Merhaba arkadaşlar, Falcı Bacıma hoş gelip sefalar getirdiniz efendim. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum sizlere. E, huzurlarınızda kartlara böyle dakikalarca, saniyelerce huzurlarınızda karıp zamanınızı almak istemediğim için hangi burç üzerine e, bakım yapacaksam onun E, niyeti üzerine kartlarımı iyice karıp hazırlamış vaziyette huzurlarınıza ge- geliyorum ve inanın hangi kartlar çıkmış benim bile bilgim yok. Sizin huzurlarınızda kartımızı açarak bakıyorum efendim. Evet, ikinci bir hatırlatmamı istiyorum. E biliyorsunuz ki kanalım henüz yeni, desteğe ihtiyacım var arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz efendim. Sağ alt zil simgesine de dokunursanız yapmış olduğum tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Ve ilk kartımı sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım için açtım ve adalet kartımız geldi. Her şey gönlünüzce olması dileğiyle sevgili Akrep Burcu arkadaşlarımız. Geçmişte ne ektiysen onu biçeceksin. Yani geçmişte ne ektiysen onun karşılığını vermektesin. Eğer ki iyilik ekmişsen iyilik, kötülük ekmişsen kötülük. Tohumları yani meyvesini yiyeceksin. İşte bu nedenle hiçbir konuda şikayetçi olmamanı söylüyor kartımız. İş, aşk ve sağlıkta, yani hiç fark etmiyor. Sonuçta neyle karşılaşırsan karşılaş, e, bil ki geçmişinde yaptığın olayların meyvelerini yiyorsun. Eğer ki kötüyse yani hiçbir şekilde şikayet etmemen, elinden geldiğince olumlu yönlerde düşünmen gerek. Bunu unutma ve ekeceğin tohumları dikkatli ekip yine karşına çıkacağını söylüyor bizlere adalet kartı. Seçim yaparken ve hareket ederken, yani kararda verirken e, vicdanlı ve adaletli olmayı unutmamanı e, söylüyor. Hem de adaletin senden yana da işliyor. Yani senin tarafında senin ahını alan kişiler varsa da ahının bedellerini çok ağır bir şekilde alacaklar. Mahkeme olayın varsa senin için olumlu sonuçlanıp ve resmi e, dairelerden beklediğin kağıt ve evrakın varsa sana olumlu bir şekilde ulaşacak. Bu konuda merak etme. Başta aşk hayatın olmak üzere, yani ne ektiysen onu biçeceksin. Şikayette bulunma. Bu konu hakkında elinden geldiğince olumlu yönlerde düşün. Yani elinden geleni bu konuda yapma, yapmalısın diyor kartımız. Evet, ikinci kartıma geçiyorum arkadaşlar. Asılan adam.
Evet, eski alışkanlıklarından vazgeçip daha değişik ve fikirlere sahip olup aşk ve iş hayatındaki farklıları, farklılıkları göreceksin. Açığa çıkaramadığın duygularından vazgeçip ilişkinde para konusunda da verimli olman adına yaşantını gözden geçirip ufak detayları kaçırmamalısın. Özellikle maddi konusunda kötüye gitmemek için tüm planlarını da dahil gözden geçirmen gerekiyor diyor kartımız bize. Arkadaşlar ezan okunuyor, ara veriyorum. Evet arkadaşlar, videoyu kesmek yani durdurmak zorunda kaldım. Mübarek sabah <laughs> ezanı okunuyordu. Sabaha karşı çekim yapıyordum. Ezanımız başlayınca ara vermek zorunda kaldım. O yüzden kusuruma bakmayın. Evet, ikinci, pardon, üçüncü kartımız ise Tılsım ikilisi. Bakalım Tılsım ikilisi Akrep Burcu arkadaşımız için neler söyleyecek efendim. Şunu söyleyeyim, taleplerin sana bağlı, var olan sorunlarını çözeceksin ve çözmek için de adımlar atacaksın. Elbette ki önüne engeller çıkacak. Ne pardon, ne kadar çıkarsa engellerin bil ki o kadar çok doğru yolda olacaksın. Bu yüzden bir an önce harekete geçmen gerekiyor ki yapman gereken en önemlisi bu hafta talep ve isteklerinin gerçekleşmesi için bu güce ve potansiyele sahipsin. Dediğim gibi yeter ki sorunlarını çözmek için harekete geçmelisin. Bu kartı tılsım ikilisi aynı zamanda istek alma konusunda bizi uyarır. Yani gurur, kibir, kibir, ego bunları hayatımızdan çıkarıp başarıya ulaşmamız için ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmamız gerekecek. Bir karar verme zorunda olup ve risk almamız al, almamız konusunda uyarıyor sevgili arkadaşım. Evet, bu konuda merakın olmasın. E, gemilerimizde dalgalar ne kadar yüksek olursa olsun efendim, sorunlar e, ne kadar büyük olursa olsun batmayacak ve gülen, eğlenen ve kazanan taraf siz olacaksınız. İlişkinizde bir ayrılık görülmüyor şu an ama kısır, kısır döngüye girmiş bir ilişki var. Yani çok monotonlaşmış, sıradalan, sıradalanmış bir ilişki. Bu yüzden aşk hayatında ve iş, iş dünyanda da canlılık şart diyorum sevgili Akrep Burcu arkadaşım. Evet, üçüncü kartımız ise Kılıç Beşlisi. Evet, öncelikle şunu söylüyor, söylemek istiyorum sevgili arkadaşım. Kılıç Beşlisi bir sonraki kartla ilişkilidir arkadaşım. Yani kurban mı olacağım, başarılarımı, e, başarılı mı olacağım ya da ne yapmanı söyleyen kartımız. Çalışmıyorsan yakın çevrendeki insanlarla, çalışıyorsan iş hayatındaki insanlarla büyük tartışmaya gireceksin. Bu yüzden gözlerini daima açık olmalısın. Fayda olacak. E, ve karar verirken de yüreğinin sesini dinlemek dışında, yani kimseye gözü kapalı güvenmeyin. Çevrendeki insanlar da çok dikkat et. Dediğim gibi umulmadık insan ve umulmadık zararlar da görebilirsin. İş ve aşk hayatında birileri senin hakkında dedikodunu yapacak ve iftiraya maruz kalacaksın. Kötülük yapmak için elinden gelen her şeyi yapacak bu insanlar. Bu, den, bu nedenle çok e, dikkatli olmalısın ve önemli e, önlemini almalısın. Eğer ki umursamazsan kaybeden sen olacaksın diyor kartımız bize. Evet, ikinci sıramıza geldik. Değnek Kraliçesi, bakalım Değnek Kraliçesi neler söyleyecek efendim? Değnek Kraliçesi bizlere manevi gücümüzü sağlayamadığımızı ve eleştiri, beğenilmemelere açık değil, bu yönümüzü törpülememiz lazım ki enerjimizi hayattan zevk alacağımız olaylara yönlendirmemiz gerektiğini söylüyor. Yani imkansızı başaracak güçtesin, sadece ama sadece kendine güvenmen lazım. Bunu unutmamalısın. Kendindeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatına yön vermek için kullanmalı, kullanmalısın. Bir de bir tarafın uçurum, bir tarafın yükseliş, önünde bir e, kara kedi var. Bu kedi küçük ama etkili düşmanların var önünde. Eğer ki uçurumdan aşağı düşmek istemiyorsan hemen bir an önce toparlanman lazım. Hem de atacağın adımlara düşmanını, dostunu çok iyi seçip adımlar atmanda fayda olacaktır. Bir elinde ayçiçeğin, bir elinde değneğin, yani bereketlerin ve e, bollukların, yani mücadelelerinin karşılığını fazlasıyla alacaksın, merak etme. Hayatında biri yoksa da yakın bir zamanda biri girecek, partnerin varsa da aranızda kara kedilerin olduğunu da söyleyebilirim. Evet, yıldız kartımız geldi efendim.
Oh be şükürler olsun diyerek hem maddi ve hem de manevi anlamda rahatlayacağın bir dönemdesin. Ayrıca kartımız yeni bir enerji, yeni bir umut ışığın olması ve iyileşme sürecin başlayacağını ifade eder. Yani tekrardan canlanmaya başlayıp kaybolan enerjini yeniden kazanıp umut dolu dönemin haberini veriyor kartımız sana. Eskiye dahil ne kadar acı ve mutsuzluklar varsa da, yani negatif düşünce, hastalık varsa bunlardan kurtuluyorsun. Rahatlama tarot kartlarındandır. Yani kısacası maddi ve manevi konusunda rahatlayıp oh be diyeceğim bir zaman. Evet, yaşantındaki her şeye farklı bakış açısıyla yaklaştığın sürece de bu nedenle unutmamalısın. Geçmişine sağlam bir set çekmen gerek. Yani geçmişte yapmış olduğun hatalarını aklını getir, aklına getirme. Yeni girişimlerde bulunursan senin açından iyi olacak bu konuda. Yani bu yeni girişimlerle de farklı yollar seçmen sana fayda sağlayacaktır. Korkularınla üzerinde kötü negatifi atmanda fayda olacaktır. Ee, ve buradaki sularda senin gözyaşların, aşk hayatında ise bir rahatlama döneme girip bu nedenle partnerine içini dökmen gerek. Yani yıkıcı değil de yapıcı bir ifadeyle duygularını dile getirmen gerektiğini söylüyor kartımız size. Para konusunda da maddi konusunda yani kurtulup şanslısın. Özellikle maddi konusunda maddi olarak açılacak sevgili arkadaşım. Yani hem maddi ve hem de manevi konularda rahatlayacaksın bu konuda. Merakın olmasın. Yani her konuda oh be diyeceğin bir döneme gireceksin. Kılıç yedilisi, bakalım kılıç yedilisi neler söyleyecek efendim. Bu kart hile ve ihanetin işaretidir. Yasak aşk ile ve ihanet, yani daha fazla açık konuşmaya gerek yok. Şöyle söyleyeyim. Birileri senin kuyunu pardon kazıyor. Öncelikle genel yorumu söylemek istiyorum. Bir sinsilik var. Yani sinsi sinsi yürüyen etrafında ve senin kuyunu kazmak için arkandan iş çeviren biri var. Yapman gereken en önemlisi arkadaşım söyleyeyim. Birincisi sorumluluklarından kaçmayacaksın. İkincisi ise e, gerçekleri görmemezlikten gelmeyeceksin. Aman bu yapmaz, aman şu yapmaz. Yani şundan beklemem dediğin ve düşündüğün kişiden zarar görmek istemiyorsan lütfen bu konuda dik- çok dikkatli olman lazım. Senin de yani sen de hile ve ihanette bulunmamanı söylüyor kartımız.
Evet, kılıç yedili kartımız, e, yani etrafına ve partnerine ne kadar e, partnerine ne ekersen onu biçersin diyor kartımız. Evet, son kartımız ise değnek üçlüsü. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşımız, çok güzel bir geleceğin var. Ve ufkun inanılmaz derecede açık olup sadece yapman gereken bunun farkına varıp iç dünyandaki sorunlarını çözüp manevi gücünü toparlaman gerekecek. Bir e, zaman dilimindesin. Çünkü oldukça hareketli bir hafta, haftan olacak. Buna da çok ihtiyacın olduğu bir dönemdesin. Emeklerinin karşılığını almanın mutluluğunu sonuna kadar yaşayacaksın. Ve pozitif düşünmelisin. Çünkü çok güçlü bir dönemde olacaksın. Yani ne geçmişine takıl ne de geleceğin kaygısını yaşamayıp sadece anın tadını çıkarmana bak. Kartta da gördüğün gibi bir tüccar görüyorsun. Gönderdiği e, gemileri izleyip yatırım yapmak için çok güzel bir fırsat sevgili arkadaşım. Evet, falımız gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Sen de yatırımlarını yap. Sadece arkana yaslanıp zamanı da gelince emeklerinin karşılığını fazlasıyla alacaksın her konuda. Evet, hayatında ufkunda, ufkun inanılmaz açık. Aklındaki kişiyle konuşmak istiyorsan tam zamanı derim sevgili arkadaşım. Evet, Akrep Burcu arkadaştaydık bu hafta efendim. İnşallah her şey gönlünüzce olması dileğiyle yakında tekrar görüşmek üzere efendim. Şen kalın, hoşça kalın.